Luobin saatleri, bir tarihçe ve miras. Luobin saatleri, kökeni ve mirası hakkında internette yaygın olarak bulunan bilgilere göre, köklü bir tarihe sahip, yüksek kaliteli ve estetik açıdan çekici saatler üretme konusunda uzmanlaşmış bir markadır. Ancak, markanın tam kuruluşu, kurucusu ve ilk üretim yeri gibi detaylı bilgilere ulaşmak, diğer bazı köklü saat markalarına kıyasla daha zor olabilir. Bu durum, Luobin'in özellikle Asya pazarında popülerleşmiş olabileceği ve batıdaki saat tutkunları arasında daha az bilinirlik gösterdiği anlamına gelebilir. Luobin saatlerinin özellikleri. Luobin saatleri genellikle şu özelliklerle öne çıkar. Estetik tasarım. Marka, hem klasik hem de modern çizgileri birleştiren çeşitli tasarımlara sahiptir. Kadranlar, ibreler ve kasa tasarımları genellikle özenle seçilmiş materyallerle dikkat çeker. Mekanizma çeşitliliği. Luobin hem kuvars, pilli hem de mekanik, otomatik veya kurmalı saat mekanizmalarını kullanır. Mekanik saatleri, saatçilik geleneğine uygun olarak karmaşık dişli sistemleri ve zanaatkarlık içerir. Malzeme kalitesi. Genellikle paslanmaz çelik kasa, deri kayış veya çelik bilezik gibi dayanıklı ve kaliteli malzemeler kullanılır. Bazı modellerde mineral cam veya safir cam da bulunabilir. Fonksiyonellik, temel saat gösteriminin yanı sıra bazı modellerde kronograf, takvim göstergesi, ay fazı gibi ek fonksiyonlar da yer alabilir. Uygun fiyat aralığı, kaliteye kıyasla genellikle daha uygun fiyatlı olmaları, Luobin saatlerini geniş bir kitle için cazip hale getirir. Bu, markanın daha erişilebilir bir lüks segmenti hedeflediğini gösterir. Luobin'in hikayesi ve pazardaki yeri. Luobin'in hikayesi, genellikle uygun fiyata iyi kalite felsefesi etrafında şekillenir. Saatçilikte köklü bir geleneği olan İsviçre veya Almanya gibi ülkelerden ziyade, Luobin'in yükselişi Asya'daki üretim ve tasarım kabiliyetlerinin artışıyla paralel gitmektedir. Özellikle Çin merkezli birçok saat üreticisi gibi, Luobin de modern üretim tekniklerini ve küresel tasarım trendlerini birleştirerek rekabetçi bir pazar payı elde etmiştir. Markanın hikayesi, büyük ihtimalle saatçilik zanaatını geniş kitlelere ulaştırma arayışından doğmuştur. Geleneksel saat markalarının yüksek fiyat etiketlerine alternatif olarak Luobin, şık ve işlevsel saatleri daha ulaşılabilir kılarak kendi nişini yaratmıştır. Sosyal medya ve e-ticaret platformları aracılığıyla dünya genelinde tanınırlık kazanmıştır. Luobin saatleri hakkında merak ettiğiniz başka bir detay veya model var mı?